Merhaba, siz hiç gülerek saçını kızına kazıtan meme kanseri bir anne gördünüz mü?
Ben.
O işte benim annem. Şimdi gülerek onun saçlarını keseceğiz. Başlayalım o zaman.
Evet. Asistanımız Dünür'üm.
Evet, ilk olarak ne yapıyoruz? Saçlarımızı tarıyoruz.
Evet.
Ve sonra örüyoruz.
Evet. Küçük küçük yani yapacağız.
Yapacağız.
Kaça böleceğiz biz saçı? Ee, ya dörde ya altıya böleceğiz ki örgüler şeklinde önce e, toplayacağız.
Hı.
Ondan sonra tık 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 gidiyoruz, devam ediyoruz.
Peki, şimdi sen o zaman bize anlat.
Hı.
Nasıl oldu bu? Hem herkese farkındalık yaratalım burada.
Ha, hem konuşalım hem keselim diyorsun.
Evet.
Yani. Güzel. Şimdi şöyle, biliyorsun Dilara'cığım, benim farkındalık yaratmak için hep böyle bir herkese katkı olmaya çalışırken bizim Çeşme'de Çeşmeli Kadınlar Kooperatif Başkanımız Berna ablamız var. Bir gün bana dedi ki işte meme kanseri ile ilgili e, Ketem'de bir e, şey yapıyorlarmış, böyle topluyorlarmış on beş günde bir bayanları.
Hı hı. Kadınları topluyorlar.
Heh, aynen öyle.
Farkındalık yaratmak için meme tomo şey mi? M R memografi çekiliyor.
Mamografi çektirmek için topluyorlar.
Evet.
İnsanlar da hiçbir ücret, aynı ücret ödemiyorlar.
Ha, hem Çeşme'den buraya ücretsiz.
Otobüste gidiyorlar ve çok güzel onlara e, kumanya deniyor değil mi? Böyle hani meyvelerini, yiyeceklerini, sularını veriyorlar, meyve sularını veriyorlar.
Evet.
Konforlu bir şekilde oraya götürüyorlar.
Oh.
Sağlık ocağı Ketem bu bizim İzmir'de. Ondan sonra sırayla böyle herkes, e, hatta bir de gayta testi de yapılıyor orada. Ondan sonra bir güzel e, tekrardan seni alıp getiriyorlar Çeşme'ye, merkezi bir yerde bırakıyorlar.
Hı.
Ve onundan on gün sonra mı ya da on beş gün sonra mı sonuçlar belli oluyor. Tabii ki ben de bunu videoya almak adına dedim ki Berna abla ben de geleceğim.
Hı.
Videoya alayım, en azından şey yapayım dedim. Hani e, insanlara da bunu duyurmak istedim.
Evet.
Gittim, işte çekimler yaptım. Zaten mutlaka beni takip eden benim grubumdakiler mutlaka bunu biliyorlar. Temmuz'un sonuydu, otuz biriydi sanırım. E, gittim, e, dedim ki gelmişken ben de çekileyim hadi dedim. Fırsattan istifade, oraya kadar gelmişim, bir de bekliyorum yani. Çekildim ama bu arada benim hiçbir şikayetim yok, hiçbir belirti yok ve bu, bu konuda da e, en bir yıl önce miydi galiba benim daha önceki yaptığım, bir yıl önce de evet çekilmişti.
Bir yıl önce çektirmiştin. Tamam.
Gittim, sonra on gün sonra bana bir e, cevap geldi.
Çektirdim.
Dediler ki gidin alın, C D verdiler. Ben dedim ki tamam alırım, hani çünkü biliyorum mutlaka negatif çıkmıştır diye. Sonra da sağlık ocağından sizi arıyorlar arkadaşlar. Sağlık ocağından diyorlar ki Semra Hanım gelin, sizde bir şey bulgu var.
Aa. Hı, bu da güzel bir şey.
Doktordan randevu alın diyorlar. Evet, sağlık ocağındaki doktor.
Sonrasında takip ediyor.
Evet. Sonra ben dedim ki yok doktorum dedim. <laughs> O dedim mümkün değil.
<laughs>
Benim sol mememde bir trafik kazasında bir şey vardı. Küçük bir beze gibi bir şey oluşmuştu. Odur odur dedim. Hiç ilgilenmedim.
Bir on beş gün bir sonra birden bende bir sıcak, tam sıcak zaman dönemine denk gelmişti. İsilik oldum. Göğüslerimin altı, kollarım, böyle ayaklarım, bazı bölgeler isilik oldu. Mecburen yani sistem seni illen o sağlık ocağına götürüyor. Sağlık ocağına gittim. Doktor bana verdi, Semracığım al dedi, bari burada dedi sorumluluk artık bizde değil. Sen dedi hani bunu imzala bu kağıdı. Aldım kağıdı, bir açtım. Aa, ben sol meme beklerken orada sağ meme gösteriyor. Emin misiniz bu sağ meme diyor. Ben sağ memede bir şey yok ki dedim. Sen dedi istersen bir doktora randevu al dedi. O gün işte benim, e, kendimle öyle sağlık ocağından deniz kenarına gittim. Değildir, var mıdır de düşüne düşüne sonra dedim ki sistem konduramıyor.
Tabii her, kimse kendini böyle bir şey ilk başta şey yapamıyor.
Evet, konduramıyor.
Bir de ne olacağını da bilmiyor insan.
Aynen, aynen. O yüzden de şey nedir onun ismi? Ee, hemen İzmir'de e, Atatürk Araştırma Hastanesi'nde, Katip Çelebi Üniversitesi aynı zamanda, orada bir randevu aldım. Doktorlar hemen patolojiye, patolojide sonuçlar, tabii hep bunlar bir süreç biliyorsunuz. Bu arada bir şey söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Saçların bir daha uzadığında ben bu modelin aynısından <laughs> istiyorum. Şu an çok güzel gidiyor. <laughs>
Bir de ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu kadın var ya, bir avantaj bir sağladı bu kadın benim dünürüm. Şöyle bir şey, ben hani hep öteledim ya. E tabii zaman geçiyor. Zaman geçince benim randevum, uyduruyorum size, şöyleydi. Bir buçuk, hayır iki ay mı ne vardı süre? Hemen vermiyorlar randevuyu.
Hmm.
Bazen bir buçuk ay sonra veriyorlar. Şans bir tanıdık mı artık bilemiyorum, benim e, <laughs> ballı <laughs> o sır.
O sır, sıra.
Ben ballıyım biliyorsunuz arkadaşlar.
Sıra.
Erken alındı. Hemen ben bu arada hemen erken teşhis, erken bir buçuk santimlik bir e, şeyle, kitleyle karşılaştım. Ve e, ilk düşündüğüm şey yani kesinlikle e, meme gidecekmiş yoksa şu olacak mı?
Huhu, harika oldu.
Bu. İlk düşündüğüm ne biliyor musunuz? Bu saçlar. Çünkü benim biliyorsunuz ritüellerim var. İki yıl kesmeme ritüelimi altı ay kalmıştı.
Evet.
İlk bir buçuk yıl bekle.
Ama biz sonra ne dedik?
Sonra evet kızım sonra dedi ki anne dedi sen dedi başladığında dedi o zaman saçın yeni mi kesilmişti?
Sonra dün ne dedim ben? Şimdi bir dakika, en başta söyle. En başta bir ritüeli vardı.
Evet.
Ondan sonra ritüelde iki buçuk yıl, iki yıl saç kesmeme ritüeli.
İki yıl. Saç kesmemek. Evet.
O da neden öyle bir şey vardı? Neden yapacaktım onu?
Şöyle kişisel gelişimde herkesin farklı. Ben şamanik yaşayan bir ruh olduğum için e, şimdi sezgilerinizin kuvvetli olması için uzun saç hep bu sezgileri kuvvetli olanlar ya da nasıl diyeyim enerjiler anlamında bunlar anten görevini yapıyor.
Hı. Hı.
E, biz bunlarda anten görevini yapan e, bir e, şey iki yıl kesmediğin zaman daha da güçleniyor bu sezgileriniz.
Hı.
<laughs> Cenab-ı Allah dedi ki çok fazla sezgilisin Semra.
Yeter.
Aynen.
Yeter.
Zaten o yüzden hep dediğin ve gördüğün öngörülerim çok fazla. Hadi dedim ben de o zaman e, Dilara dedim çok üzülüyorum anneciğim. Neden üzülüyorsun dedi. Kanser olduğumu değil, saçlarım kesileceğine çok üzülüyorum dedim.
Ama sonra düşündük taşındık. Bu ritüelde annem demiş ya, söz vermiş. Hani böyle iki yıl saçımı kesmeyeceğim.
Hı hı.
Ama o söz verdiğin gün mü saçını kesmiştin en son gün?
Hayır, ondan önceydi. Bayağı olmuştu gene.
Ve o ritüeli şu an normalde söz verdiğin günden ne kadar? altı ay vardı.
Evet.
Ama sen altı ayda daha öncesinde zaten belki bir sene öncesinde saçını kesmiştin.
Olabilir, olabilir.
Yani şu an sen iki yıl saçını kesmemiş oluyorsun.
Be- bence e, ritüelim doğru zamanlamada.
Bir de şöyle, bir de belki antenlerin daha iyi çeksin diye.
Yani bu ritüel de olabilir şu an.
Belki de.
Aynen şu an zayıf çekiyordu.
Tabii.
Daha iyi çeksin diye.
Hayır bir de hani iki, iki yıl sonra keseceğim dedim mi? Belki şu an gerçekten ritüelimizi yapıyoruz.
Evet.
O da olabilir. Yani onun için çok mutluyum en azından.
Ben de bir anımı anlatmak istiyorum.
Evet.
Doktorumuza girdik.
Heh.
Tabii ki bize dedi ki şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız, şunu yapacaksınız. Sem, Semra hiçbir şey düşünmüyor. Hemen doktora döndü, dedi ki saçlarım dökülecek mi? Neden dedi sordunuz. Çünkü dedi benim saçlarım aynı böyle anlattığı gibi anten vazifesi görüyor deyince kadın bir gözlerini açtı. Anlayamadım dedi. Ben dedi bilinçaltı terapistiyim ve eğitmeniyim dedi. Ha ben dedi anlayamadım.
Kadın şey telefon kullanmıyor annem. Antenlerle <laughs> haberleşiyorlar.
Anlatın da anlatın da dedi. Ben de öğreneyim dedi.
<laughs> Hakikaten değil mi? Hatırlıyorum değil mi?
Tabii tabii hatırlıyorum.
Evet, unut.
Çok iyi bir anı.
Sürecim sonra e, doktorlar sizi her seferinde e, patolojiye gönderiyorlar. Oradan parçalanıyor. Sonra onun sonuçlarına göre P E T, P E T, E K G, Eko, e, kalple kalbe götürüyor, gönderiyorlar. Yani bütün te, tam teşekküllü bakılıyorsunuz ve ona göre de size en son e, karar veriliyor neler yapılacağına dair. Tabii ben bu süreç iç-, üzerinde de üç tane doktor, e, mutlaka farklı farklı doktorlara gitmek istedim. Yani biri devlet hastanesi, biri özel, biri ba-, gene başka bir özel. Çünkü hepsi aynı şeyi mi söylüyor acaba diyerekten. Ve hakikaten hepsi de aynı şeyi söylediler. İlk önce söyledikleri şu arkadaşlar. Benim bulunan bu bir sefer sinsi bir meme, e, kanserimiş ve ilginç olan da çok erken, ama o kadar erkenmiş ki bu normalde gözükmeyen, çünkü belirtisi olmayan bir türdeymiş. Ve, e, bu da benim için çok, e, bir mucizevi bir olay bu arada arkadaşlar. Normalde ben, e, hiç tahmin etmezdim. E, çünkü hiçbir şikayetim yok, hiçbir herhangi bir rahatsızlığım yok. Ve ben o gün hani dedim ya Ketem'e gittik, bakıldı edildi, sonra siz kendiniz kontrol edin diye bize bir sürü şeyler verdi. Bakılıyorum, baktım kendi elle mua-, Kendim kontrol ettim. Hadi ben hissetmedim. Ablam var. Ablama dedim ki abla sen de bir bak bakalım.
Ben hissettim.
O da baktı. O da hiç yok. Öyle bir şey yok dedi. Yani sonuçta biz o gün o hiçbir şey onu görmedik, hissetmedik.
Şimdi bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, baştan söyleyelim. Bunu, bu sen şu an kendi yaşadıklarını anlatıyorsun ve heh, kendi e, sana uygulanacak olan şeyi anlatıyorsun.
Hı. Evet, ben yaşadım. Herkesin farklı.
Tedavi sürecini anlatıyorsun.
Tedavi sürecimi anlatıyorum. Evet. Böyle de var anlamında.
Ama biz burada o doktora bu doktora gittiğimizde anladığımız şey şu ki herkesin şeyi farklı, bir sürü yapıda var.
Hı hı. Farklı. Evet.
Ondan sonra herkesin tedavi süreci farklı.
Evet.
O yüzden herkesde aynı şey olacak diye de bir şey yok.
Yok. Aynen öyle.
Bu bizim hikayemiz.
Bu bizim hikayemiz.
Aynen.
Hatta lütfen arkadaşlar şunu söyleyin.
Ama en önemlisi bizim hikayemizde farkındalık yaratmak ve erken teşhis olması.
Kendi teşhis. Evet.
Değil mi?
Aynen öyle ve de bunu video seyredenler için de şunu söylüyorum. Bu şu cümleyi söyleyin. Bu hikaye bana ait. Sizin hayatınız size ait ve bununla da ilgili ilginç bakış açısı demenizi mutlaka bu cümleleri kullanmanızı isterim.
İlginç bakış açısı.
Evet.
İlginç bir şey.
<laughs> Teşekkür ederim. Ve e, sonra işte bizim bu benim sürecim. Ben kendime ait olan süreci sizlere anlatıyorum. Yani şöyle anlatmak. Bunun amacım da şu. Hiç aklımızda olmayan, sağlıklı, pozitif, işte herkesin söylediğine göre hareketim, sporu ve benim doğayla baş başa olan, çünkü bir ruhun bile her an hepimiz bir adayız ve bu şekilde de biraz ben öteledim, vurdum duymazlığa getirdim arkadaşlar.
Ben de istiyorum. Hı hı, hı hı.
Sizler bu konuda daha dikkatli olmanızı istiyorum ve her yıl mutlaka düzenli e, belediyelerimizin böyle kadınlarımıza özel imkan sağlıyorlar yani. Bu konuda da mutlaka alın bu şeyleri. Sonra bu arada tabii ki ben Çeşme'de oturuyorum. Çeşme'de de sağ olsun e, bir gün gene bir e, şeyde, e, bu arada en başta tabii ki söylüyorum, Berna ablamın adı mutlaka geçmesini istiyorum. Çünkü onun sayesinde en başta e, onun e, bu e, yaptığı, yani daha doğrusu daha önceden de varmış bu meme kanserleri kadınlara destek amaçlı yapıldığı, yapılan, ama bunu da yaparken de belediye ile birlikte yapıyor bir de, bir de arkadaşlar. Belediyemizde de bir gün Germen Festivali'nde e, bizim e, Lal Başkanımız, güzel kızım da o gün bana e, dedi ki hiç üzülmeyin, size destek olacağız dedi. Her kadına olduğumuz gibi, yani kesinlikle ayrımcılık olarak değil, her kadına desteği var. Herkese, kadına değil, herkese desteği var. Genç yaşta olmasına rağmen çok bu konuda e, gerçekten e, başarılı ve azimli bir genç. E, onu şu an buradan da teşekkür ediyorum. Ve e, bir, bir de ayrıca başka bir şey daha söyleyeceğim
Az saçı aslında.
Hı hı.
size. Çeşme'de bir sistem var. Sağlık kuruluşu ile ilgili birlikte çalışan bir sistem. Sizi eğer gerekirse durumunuz ya da imkanınız nasıl e, uygun değilse sizi evden alıp hastaneye götürüyorlar bu terapi ve, e, kemoterapi dönemlerinde ve siz oraya gidiyorsunuz. Sizi işleminiz bittikten sonra tekrardan sizi alıp evinize getiriyorlar. Ben bu sistemi yol yardımı yapıyorlar ve çok güzel.
Yani yol yardımı yapmış oluyorlar.
Bu arada diyetisyenleri de var bu konuyla ilgili, hani psikolojik destek, destek de veriliyor. Daha ben başlamadım onlara ama en azından bunları da biliyorum. Şu an İzmir'deyim arkadaşlar. Kızımın evindeyim. Ee, burada işte şey olacak diye hastanede yarın benim kemoterapim başlıyor. Bugün iğneyi bir gün önceden iğne, e, kan veriyorsunuz.
Kan veriyorsun.
Kanınızı verdikten sonra e, o sizin kanınıza göre uygun bir ilaç hazırlıyorlar.
Ertesi günü
Ertesi gün kemoterapiye giriyorsunuz ve bir, bir buçuk saat mi ne sürüyor bu arada. O zaman işte bir yorgunluk falan olur. Herkesin tabii bu arada gene evet hemşireler aynen hemşire size bir güzel anlatıyor.
bunun eğitimini de veriyorlar sana önceden. Kemoterapi eğitimi veriyorlar. Ne yemeniz gerektiği, cildinize nasıl bakmanız gerektiği.
Aynen, aynen, aynen.
Burada o eğitimde neler anlattılar peki?
Eğitimde kızım da vardı yanımda. Ee, ve şunu söylemek istiyorum ilk önce. Kızım dedi ki anne sen zaten onların yaptıkları söylediklerinin hepsini sen zaten yapıyorsun dedi. Ee, önce moral. Önemli gerçekten. Önce çok önemli olan moral. Ee, moral olduğu müddetçe her şeyi halledebileceğinize inanıyorum.
Hı hı.
Ve e, tabii ki ilk önce yediklerimize, içtiklerimize, yaşadığımız ortama ve temizliğe, hijyene, doğa yürüyüşlerine mutlaka olması gereken bütün hepsini zaten size bir de e, broşür de veriyorlar. O broşürü de tek tek okuyabilirsiniz. Orada da madde madde yazmışlar. Şu olursa şunu yapın, şu olur. <laughs>
Nasıl oldu? Nasıl oldu? Salla bakayım şimdi bir.
Hayatımda en çok sevdiğim Afrika hala. Ben niye bunu daha önceden yapmamışım?
<laughs> Evet ya, çok güzel oldu.
Saçım uzayınca kesin bundan yapalım değil mi Dilara?
Evet, bence de.
<laughs> Çok güzel.
Hmm.
<laughs>
Gel şöyle bir fotoğraf çekelim şimdi, bir videoya ara.
Sonra
Evet, şimdi saç kesme kısmına geldik.
ne? Evet.
<laughs>
Arkadan mı başlayalım önce? Yavaş yavaş.
Böyle böyle mi?
Hayır.
Heh.
Şimdi şu şekilde ben sana bir göstereyim.
Tamam.
Hı.
Böyle tutuyoruz.
Hı hı.
Bunu buradan alıyoruz.
Hı hı. Tamam, ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Heh.
<laughs>
Evet, hadi bakalım, çok güzel sağlıkla gelsin.
Sağlam tut.
Amin.
Tamam.
Pıt pıt. Pıt pıt. Evet.
Ay.
Evet.
Şimdi bir de bunu da şunu da anlatayım arkadaşlar. Ee, her bir e, kemoterapi alanın saçı dökülecek diye bir şey yok.
Zormuş bu arada kesmek.
Çünkü neden? Herkesin de ona göre bir ilacı milacı var. <laughs> Anne.
İyi, ilk saçımız.
Evet, birinci. Ve e, şöyle söyleyeyim size.
Buraya koydum.
Koyabilirsin oraya saçını.
Uy.
Benim kullandığım, kullanmam gereken ilaçlar tabii ki saç döken ilaçlarmış.
Ama bir tane daha makas getir.
O yüzden de hani yataktan kalkınca göb-, öbek öbek böyle olmasın saçlar diye biz daha önceden hazırlayalım kendimizi istedim. Ve bu ritüeli de kızım ve dünürümle birlikte yapmaya karar verdik. İki. Ve, e, gerçekten benim için saç, hani bakın ne dedim biraz önce de, kanserden <laughs> önce saç, saça çok daha çok üzüldüm. Yani, e, o konuda da tabii ki birazcık şu an duygusal anlar da yaşıyorum arkadaşlar. Üç oldu. Ve inşallah tabii ki bana dediler ki bir an önce kestirirsen senin için daha iyi olur. O yüzden bu arada kaşlarım, e, benim çok azdı.
Evet, güzelleşmeye başladık bu arada yani.
<laughs> Ka-, kaşlarım çok azdı. E, dediler ki dökülecek. E, o zaman ben de valla, e, ne yaptım ne ettim, e, bu konuda da destek aldım. E, maddi manevi bir arkadaşımızdan ve o da benim, e, kaşlarımı da çok beğenerek, yani gerçekten uzman bir, e, kaş, e, Bay Buket demediler ismi, Atalay'a gittik ve kaşımı da, e, ona yaptırdım.
Evet, Buket Atalay. Hı.
Ve, e, şimdi, e, saçlarımı işte yavaş yavaş kesiyoruz ve tabii bu saçlar tamamen böyle artık bir Alican olacağız galiba.
Yani. Şimdi, şimdi bir de şöyle her normalde işte evet dökül böyle bırakabilirsin.
<laughs> Evet.
Hani öyle de dediler.
E, bu arada saçınızı bırakın. Yani kendiliğinden dökülmesine de fırsat verebilirsiniz. Fakat sabah yataktan öbek öbek elinize gelmesi bu konuda insan daha çok moral bozulması, e, yönünde olduğu için ben de bir an önce madem dökülecek en azından düzgün düzgün şey olsun istedim. Saçımın, e, bu arada ben bu saçlarımı belki ileride başka bir şey de hani çıt çıt yapabilirim. Kendi saç alırım çünkü. Onu da düşündüm bu arada arkadaşlar.
Keşke sana makas kesmiyor şakası yapsaydık. Şu an aklıma geldi. <laughs>
Geçti. O artık geçti.
Geçti mi?
Bitti mi saçlar?
Son.
Tabii ki. Ben de son.
Ay.
Evet.
Toplam bundan kaç tane oldu?
Bir şey söyleyeceğim. Gayet hiç no, çok normal ve çok güzel şu an duruyor.
Evet arkadaşlar.
Kaç tane olmuş sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on tane böyle bir saçım var.
Evet, on tane saçı var.
Evet.
Benim de bir tane bıyığım var.
<laughs> Bu arada böyle uzayınca yani şimdi daha kazacağız ya, uzadığında da çok güzel durmuyor
Kısayken uzadığında daha şık olacak.
Ha.
mu sence?
Vallahi hayatımda hiç bu kadar kısa saç yapmamıştım.
Baksana bir. Gayet güzel.
Ee,
Benim
Evet, bu
vallahi
bile böyle kestiresim geldi şu anda.
üç numara.
Bu şu an ağzındaki üç numara.
<laughs> Üç numara.
Üç numara mı?
İki mi üç mü?
Esasında e, ikiyi bir deneyelim ama gene dökülecekmiş ki.
Üçü mü deneyelim?
Üç ne demek, sıfır mı demek?
Hayır.
Hayır.
Üç bir boy uzun demek. Yani üç böyle, iki de böyle.
Yok, iki, iki, iki olsun.
İki numarayı seçtik.
İki.
Hadi bakalım başlayalım.
Öyle.
Hı, fermuarımız da kuaför ayağınıza geldi efendim.
İnsanın dünürü böyle becerikli olursa.
Evet. Hı hı.
Şöyle yapalım ki onu rahatsız etmesin.
Bu arada bu e, şeyi ne makineyi tra- saç tıraş makinesini gönderen kardeşimize çok teşekkürler.
Burada saçlarım var. Hı. Hı. Uy, çok güzel gidiyor. Evin her yeri saç oluyor. <laughs> Benim evimi neden tercih ettiler acaba? <laughs>
Çünkü Clover vardı, Clover.
Şey, manzarası açısından. Manzara ve Clover.
Clover kedimiz.
Evet.
O kedinin tüyleri diyeceğiz yani.
Bana öyle yedirecekler. <laughs> Sıra bana geldi. Kalan mimik mimik.
İnsanın böyle bir kızı olunca çok şanslıyım arkadaşlar.
Buraya arkaya desen yapıyormuşum ben. <laughs> Canım anam, gül, gül resmi.
Tasarım. Tasarımcı Dilara.
Şu enseni bari şuralarını saç şuralarını yapalım. Ha. Ben çok beceremiyorum.
Hı hı. Ama gene de eninde sonunda oluyor.
Aynen. Ay. Şimdi bu nasıl kapanıyor? Ben yaptım gibi yaptım. Bitti. Benim <laughs> görevim bu kadardı. Bitti. Ben yapıyormuş gibi size gösterdim.
Şimdi
Zevkli ama zaten şey, daha kesmek daha zevkli bence.
yeni ben geldim.
Yaşasın! <laughs>
Evet.
Evet, saçımız bitti son hali.
Evet.
Nasıl? Ben, ben çok beğendim bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Çok modern duruyor. Bir daha asla saçını uzatma. <laughs>
Teşekkürler güzel kızım.
Rica ederim. Sana da teşekkür ederiz.
Teşekkürler diyorum.
Çok güzel oldu.
Sağ olasın canım. Görüşürüz.
Söylemek istediğin son başka bir şey var mı?
Söylemek istediğim, e, hepinizi çok seviyorum öncelikle ve ben yola devam ediyorum ve en çok e, söylemek istediklerimden biri, böyle yani e, kemoterapi alan herhangi bir rahatsızlığı olan insanlara Ee, sadece şunu söylemenizi, yanında olduğunuzu hissettirin. Sadece hani şu şekilde ay işte sen bunu atlatırsın, ay sen bunu işte sen diye demeniz hiç gerek yok. Zaten o insan güçlü bir insan. Bu, bunu verdilerse o güç, gücü yenebilecek bir güce sahiptir.
Evet.
Ve o yüzden de sadece yaşayan ve yanında yaşayanlar ve çevresindeki olanlar, e, sadece en önemli destek tabii ki güler yüz ve onun onların yanında olduğunuzu hissetmesi ve tabii ki birazcık da maddi.
Hmm.
<laughs> Allah herkese destek olsun.
Şimdi bu arada biz yeni şeyler deneyeceğiz. Artık yeni eşarp desenleri deneyeceğiz.
Modeller.
Bakalım şimdi bir tane şöyle yapalım bakalım nasıl olacak.
Evet.
Oh. Hmm. Gayet çok güzel oldu.
Aa, artık beni böyle göreceksiniz arkadaşlar.
Evet. Öpüyoruz.
Öpüyoruz.
Hoşçakalın. Sağlıklı kalın.
Amin.
<laughs>